Bu iddiaya göre kılıfları beyazlatıyormuş arkadaşlar. Kebapçılar <laughs> CMYLMZ.
Aa!
Oha.
<laughs> Ne oluyor?
O ne lan? Bak kırmızı yandı abi. Ben Mesnevi'den ders alabilirim bunun için. Boyu önemli değil. Yeni bir videodan herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Alperen'le birlikte tam 20.000 lira değerinde bir kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. Alperen, bu önünde görmüş olduğun ürünleri biliyor musun? Ne var içerisinde, ne var ne yok?
3-4 tanesini bu kutusundan gördüğüm kadarıyla biliyorum. Mesela şunun gibi ufak tefek ürünler.
Aa bak mesela şöyle aynen kutusu açık.
Ama diğerlerini bilmiyorum bu arada.
Bu ofis için alınmış bir ürün mesela. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz bu ürünlerin hepsini Hepsiburada'dan satın aldık ve 20.000 liralık bir bakiyemiz vardı. Bu 20.000 liranın hepsiyle teknolojik ürünler aldık ve bununla birlikte bazı ürünleri sizlere hediye edeceğiz ve bu ürünlerin tüm linklerini de açıklama kısmında bulabileceksiniz. Bakalım 2 milyonluk bir kanalda teknoloji editörleri nasıl ürünler aldı? İnşallah mantıklı ürünler almışızdır diyerek sizleri hiç fazla bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Alperen'in şöyle dedesinden kalma bir bıçağı var. Bunu kullanacak.
Buradan da dedeme selamlar.
Dedenle görüşüyor musun abi?
Görüşüyorum memlekete.
Vallahi mı?
Her bayramdan bayrama görüşüyoruz işte.
Selam söyle, bayrama da az kaldı. Büyük ihtimalle bu videoyu bayramda izleyeceksiniz. Anla, bayram videosu mu bu yoksa bayramdan önce mi? Bence bayram videosu aynen. Buradan da bayramınızı kutluyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapalım? Bunu açalım. Şöyle bir sallanıyor ama dur bakayım.
Ağır mı?
Aynen. Mesela ben bunu açarken sen de mesela diğerini açabilirsin abi böyle.
Ben de şunu açayım. Bu biraz ağır bir kutu.
Aynen, sıra sıra gidelim. Şimdi bu aldığımız ürünlerin arkadaşlar fiyatlarını da ekranlarınıza getireceğim sizler için. Hani ofiste mantıklı olan şeyleri aldık. Bu arada bıçağa dikkat edelim de gözümüze falan girmiyor.
Benim bıçak kesmiyor. Dedeme söyleyeyim de bir şey yapsın.
Kaç para sıkıştı acaba?
<laughs>
Ya şimdi bunu kim aldı abi?
Buzdolabı temizleyici.
<laughs> Buzdolabı temiz. Ama bak güzel bir şey.
Aa, bu şey için hani sararıyor ya bazen.
He, kılıf beyazlatma.
Evet.
Tamam, bunu deneyeceğiz abi. Bu iddiaya göre kılıfları beyazlatıyormuş arkadaşlar. Bunu deneyeceğiz. Şimdi açtığım ürünleri şöyle bir sola koyalım.
Evet.
Sende ne var?
İki ürünümüz var. Muhtemelen ikisi de aynı.
Aa bir dakika, ben bunu geçen gün satın aldım.
Ne bu?
Kendi aracım için bir araç kamerası arkadaşlar. Bu Xiaomi'nin alt markası var 7MI diye.
Aa,
Bu araç kamerası Full HD Alperen. Micro SD kart takabiliyorsun ve telefondan bu görüntüyü alabiliyorsun. Şimdi sizler için bir video da koyacağım ekranlara. Hani kalitesi konusunda. Kendi aracımdan çektim bu görüntüyü. Bence kalitesi iyi, fiyatı da uygun bu arada. Mesela araç kamerasını ben şeye takmıştım. Aracın kontağına bağlamıştım. Çünkü USB-A girişim yoktu araçta. Çakmaklık girişim de yoktu. Aracı ne zaman açarsam kamera kayda giriyor abi.
çok iyi.
Aynen. Ne oluyor? Birisi mesela geldi size çarptı, hemen elinize bir kanıt oluyor. Aa,
Ve bence zorunlu halde gelmesi lazım ya.
kesinlikle. Şimdi bir ürün daha var ki bu ne ürünü?
Bu da aynı markanın herhalde.
Bu da aynı marka.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne ola ki? Siz verdiniz ha bunu siparişini. Neymiş bu?
Hava kompresörü.
Ha, Bak. Görüyor musun? Bu yine Xiaomi'nin alt markası olan 7MI'nin hava kompresörü. Bu ne oluyor?
Araç için mi?
Aynen, araç için. Bu ne işe yarıyor? Aracın tekerleklerini şişirebiliyorsun. Doğru mudur? Bak şimdi burada bir kablosu var. Şöyle uzun bir kablo var. Hemen direkt olarak buradan siboplara giren bir kısım var. Bir de şurada ışık var arkadaşlar. Bu ışık sayesinde de karanlıkta görebiliyorsunuz. Umarım kimsenin başına teker patlaması gibi olay gelmez. Bakın burada da barometresi var. Yani işte 35-36'ya siz nasıl ayarlıyorsanız buradan takip edebiliyorsunuz. Bu ürün de güzel.
Biz 32 basıyoruz ama Türk hava basıncı tüm lastiklere.
Öyle mi?
Herkes 32 basıyor lastiğine.
O ne?
Aa, süper. Takip cihazı hem Apple'ın AirTag'i, Samsung'un Smart Tag gibi.
Kaç para bu?
Bu çok değil de 300-400 TL civarında mı?
AirTag ne kadar? 1100 lira falan mı?
Evet, AirTag 1100 lira.
Yani yaklaşık 4'te 1'i fiyatına eşyalarınızı takip edebiliyorsunuz.
Bir de şöyle bir şey var. Yani Apple telefonların sinyallerini alıyor. Aslında işlevi de aynı.
Değil mi? Bulut üzerinden haberleşiyor büyük ihtimalle. Bak şimdi şu ürün ne? Bir dakika bak, bu ürün hava kokusu için. Şunu aç abi.
Oo, o zaman bunu da açma vakti geldi.
Bak şimdi. İkisini match yapacağız şimdi arkadaşlar. Bunlar var ya, harika ürünler, harika.
Peki bir şey diyeceğim.
Heh.
Şimdi biz aromayı buraya koyuyoruz değil mi?
Tamam.
Kola koysak, başka bir şey, kolonya koysak, kolonya çok yanıcı olur mu?
Bak abi o sıkıntı niye biliyor musun? Ben bunun bir örneğini şeyde yaşadım. Ben filtre kahve makinesi aldım. İçerisine kakao attım. Filtre kahvenin üzerine. Makine yandı. <laughs> Yemin ederim böyle bir durum oldu. Ya o yüzden bunun formülü bu. Şimdi aç onu mesela, bunu çalıştıralım.
Aa, büyükmüş.
Bunu çalıştıralım abi hemen.
Ben bu kadar büyük olduğunu düşünmüyordum. Kumandası var.
Çok güzel. Kablosu var mı?
Kablosu da var. Bence hemen çalıştıralım ya. Çok merak ediyorum.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ürünün kullanımını sizlere anlatacağım böyle hızlıca. Bu üst kapağı kaldırıyorsunuz. Biraz su ekliyorsunuz. Ben biraz su eklemiştim. Şimdi bu şurup diyebilirsiniz aslında şunlara. Mesela bakayım şu koku güzel mi? Yani iyi. Hani bunu alıyorsun.
Ama şimdi bu konsantre hali ya, muhtemelen daha farklı bir koku çıkar diye düşünüyorum.
Damlatıyorsun. Aynen damlatıyorsun. Bak mesela ben bunu aldım. Sonra şundan damlatacağım. Böyle ortaya karışık şey yapacağım.
<laughs> Van kahvaltısına çevirdin.
Aynen. <laughs> Sen niye yapıyordun?
<laughs> Duymazlar diye.
<laughs> Oo güzel koktu. Şu an bile güzel koktu. Şimdi bunu açtım. Şurada.
Kumandadan açalım.
Burada light diye bir tuşu da var. Bak göstereyim.
Galiba en alt ilk switch'ini açman lazım kumandadan açılması için.
Bak açtım. Şurada light tuşu var. Bak çıkmaya başladı.
Aa,
Bayağı iyi kokuyor ya. İnanılmaz.
müthiş. Dur, ışıklarını buradan ayarlayabiliyor muyuz?
Bak.
Aa, timing de var mesela. Hani şu sürede kapat diye.
Çok iyi. Bir şey diyeyim mi?
Bu çalışsın yanda.
Aldığım en mantıklı ürün olabilir. Bunun yine linki açıklama kısmında mevcut.
Süper.
Şimdi şöyle bir kutumuz var arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle bir açalım. Ha bak LED flaşlar geldi, ışıklar.
Bu ne?
Arkadaşlar şu ışıklar bizim işimize yarıyor. Neden? Çekim yapabiliyoruz. Bu bir de solar, yani güneş enerjisiyle birlikte şarj olabiliyor. Küçük ama çok etkili bir ışık. Bunu belirteyim, fiyatı da indirimdeydi. Onun için aldık. Şöyle bir aydınlatma ünitesi. Bunu kameranın üstüne taktıktan sonra ışıksız bir ortamı aydınlatabilirsiniz.
Sıradaki ürüne geçiyorum. İçinde bir de jelibon da yollamışlar.
Ha, şarj dock'ı PlayStation 5 için.
Abi onu ben aldım.
Hemen açalım.
Ben bunu çok çok uygun fiyata aldım, öyle söyleyeyim.
Ha, ya malzeme kalitesi güzel.
Abi gayet iyi.
Yani normal bir plastik.
Bakayım.
Hani çok ultra bir şey beklememek lazım.
Çok hafif. Zaten 200 lira mıydı? 150 lira mıydı? Öyle bir fiyata aldım abi.
Buradan direkt bu Type-C girişi olması güzel. Çünkü bunun gibi malzeme kalitesi biraz böyle ortalama olan ürünlerde evet tip B kullanılıyordu.
Type-C mi bu? Aa güzelmiş. Kablosu var mı? Ha, kablosu da var. Çok güzel.
Aynen. Direkt oturtuyoruz kolları buraya. Şarj oluyor ve burada bilgilendirme LED'i de var.
Çok güzel. Tamam.
Süper.
Bu ürün de bizden geçti. Şimdi şöyle bir ürün aldık arkadaşlar. Şu ürün şöyle alyan takımı. Bu alyan takımıyla zaten yıldız, tornavida vesaire bunları kullanabiliyorsunuz. Şu ucu şöyle. Bunu aldın mesela. Şuraya takıyorsun abi.
Aa, direkt oturuyordu.
Direkt oturuyor zaten. Şöyle takıyorsun ve yoluna devam edebiliyorsun. Buradan da çevirebiliyorsun. Bence gayet güzel bir ürün. Bütün uçlar var arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim.
Samet bu ne? Ne diyorsun? Var mı aklında bir şey?
Yani bilmiyorum abi.
Bir sopa falan çıkmasın mı?
Olabilir. Aç bakalım neymiş. Şunu tekrardan yerine oturtmaya çalıştım da olmadı.
Hemen açalım.
PlayStation 5 için kaplama almış olabilirim.
Aa, doğru.
Aç bakayım.
Spider-Man miydi?
Abi işte bu. Oo bayağı iyi.
Şöyle kameraya da gösterelim.
Oo arkadaşlar, kebapçılar CMYLMZ Fundamentals.
Çok güzeldir. <laughs> Buraya SDN yazalım.
<laughs> Şey yapıyor, pideye yazıyorlar ya böyle. <laughs> Güzel. Ben şimdi mesela bu PlayStation kolu için ön ve arka taraf için böyle Darth Vader amblemi aldık arkadaşlar. Bunu da sizlere bir Reels'la anlatmayı düşünüyorum efendim. Hadi bakalım diğer kutuya geçelim.
Hemen sırayla. Burada bir kutumuz daha var. Biraz hafif bir kutu.
Abi inanılmaz bir ürün var şu an kutuda.
Ne geldi?
Benim almayı en çok istediğim ürün abi. Sen önce onu sen aç.
Ha, araç içi temizleyici. Hatırladım.
Aa çok iyiymiş ya.
Direkt çakmaktan çalışıyor.
Bir dakika hemen açalım. Bu arada böyle mi açılıyor yani, bir koruması falan yok mu?
Evet evet.
Abi mesela bunları koymayın, anladın mı? Yani şu Nescafe olayı. Ya kral hani ben bunu alabilirim ya.
Ha, burada da jelibon var.
Hani bu jelibonu da koymasınlar abi. Bunlar şey yani gıda abi, hijyen değil mi abi?
Şey için işte yüksek puan ama
Hani kalite bir tık düşüyor ya abi, hani ben işte jelibon koydum. O zaman daha havyar koy abi içine.
<laughs> aa, <laughs> ne oluyor?
Oha. O ne lan?
Korktum biliyor musun? Ben direkt kablolu zannediyordum.
Çekmiyor abi.
Ama bir dakika. Aa, Nescafe, Nescafe.
Tamam bir dakika, nasıl duruyor lan bu?
Şu.
Şurada. Nescafe'yi tozları çekmemiz için mi yolladılar?
Olabilir.
<laughs> Dur mesela şunu takalım.
<laughs> Yok oldu. Abi süper ya.
Bir şey diyeyim mi? Harika bir ürün.
Ben en başta kablolu zannediyordum bunu.
Bir alkış abi bu ürüne.
Bu
Arkadaşlar şöyle bir ürün aldım. Bu ürün ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu ürün...
robot süpürge mi?
Hayır abi. Bak bunu şöyle çift taraflı bantları da var. Bunları da göstereyim. Abi duvara yapıştırdın, tamam mı? Bu duvara yapıştırdıktan sonra atıyorum çocuğun var. Kimseyi uyandırmak istemiyorsun. Sabah erken saatlerde işe gidiyorsun. Hareket sensörlü ışık.
Aa.
Abi yapıştırdığın o hol var ya, koridor. Bildin orayı. Oraya yapıştırıyorsun. Sabah yürürken çat diye ışık açılıyor. Nasıl?
Pille mi çalışıyor? Süper bence.
Pille çalışıyor. Bu arada bunu elektrik akımını değiştirip daha fazla miliampere yükseltebiliyorsun. Bu arada abi mesela gardırobun karanlık, tamam mı? Benim mesela her odamda siyah perde vardır. İşte bazı yerleri göremem. Perdeyi açmak zorunda kalırım. Bununla birlikte artık gerek yok.
Çok mantıklı. Evet, Kiwi'nin bir ürünü.
Ya Kiwi'ye helal olsun ya. Gerçekten çok mantıklı, faydalı ürünler yapıyorlar ve fiyatı gerçekten çok uygun. Neymiş bu? Dikey ütü değil mi abi?
Yok, değil. Tahminimce bu bizim ofise çok lazım olan bir şey. Şöyle çok ses yapmayalım. Sabunluk. Sensörlü.
Ha, bunu ben aldım. <laughs> Bu çok mantıklı abi.
Bizim ofise de lazımdı.
Dur ben bunu açıyorum abi. Sen bu kutuyu hazırla abi. Bizim ofise gerçekten çok lazım olan bir ürün. Şimdi bir yere elinizi değdirmeden sabunlu kullanmak gerçekten çok hijyenik diyebilirim. Şimdi bu ürünün içerisine sabun koyabiliyorsunuz arkadaşlar şuradan. Buradan ne kadar böyle hani elimi dokundurdum çok vermesin diyebilirim. Yani bunun miktarını ayarlayabiliyorum. Ve buradan da doluluk oranını görebiliyorum. Peki neyle çalışıyor derseniz eğer ki altında pil var. Buradan yıldızla pili açıyorsunuz ve çalışıyor.
Bu arada IPX4 sertifikası da var. Yani suya karşı da dayanıklı.
Peki bak tornavida bile yollamışlar adamlar, helal olsun ya.
Çok iyi.
Şöyle de bir kabımız var. Çok da güzel bir kap arkadaşlar. Vallahi Kiwi'yi tebrik ediyorum. Kiwi bul beni.
Ey Kiwi. Şöyle bir şey çıktı.
O ne ya? Aklıma şey geldi.
Aa.
Breaking Bad, Walter White geldi aklıma direkt.
<laughs> Süngeri de var. Bunu da direkt
Bunu kim aldı abi? Ofise aldık değil mi biz bunu? Sen aldın. Ofis.
ben de lastikleri parlatacaktım.
Abi o zaman bugün senin motoru, benim arabanın lastiklerini parlatalım.
Olur.
Tamam, bununla parlatacağız. Bunun da fiyatını ekranlarınıza bırakıyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir ürün. Şimdi bu ürün gerçekten çok mantıklı arkadaşlar. Neden mantıklı? Bu bir radyasyon ölçer.
Radyasyon ölçer. Evet.
Bravo. Ne yapacağız peki?
Elektrikli araçlar radyasyon yayıyor mu? Telefonlar ne kadar yayıyor? Bunlara bakacağız. Güzel videolar çıkacak.
Şimdi mesela hemen bu ortamdaki radyasyona bakalım hocam.
Ama bunun değeri ne ki?
Bir şey söyleyeceğim. Mesela artması gerekmiyor. Bir dakika, telefona yaklaştıralım.
Ama şu an bence bu alanı ölçüyor ya. Aa.
Oha!
Dur, patlayacak.
Bak kırmızı yandı abi. Çektim. Bir şey diyeyim mi? Makine güzel çalışıyor.
Peki bir şey diyeceğim.
Bak.
Sensörü arkada mı önde mi yoksa?
Makine kafayı yedi. <laughs> Bu Samsung. Bu da Apple, tamam mı abi?
Evet.
Şimdi Samsung'a getiriyorum. Abi bir şey diyeceğim gerçekten. Mesela Samsung'da ötmüyor. Ha, ötüyor ama az ötüyor, hemen gidiyor bak. Ama Apple'da abi.
Bir de bunu daha izole bir ortamda test etmek lazım. Bir kutunun içine koymak mesela.
Evet evet. Bunun testini yapacağız arkadaşlar. Bunu biraz daha ben araştıracağım. Bu değerlerini vesaire bakacağım. Ama telefonlarda kırmızı ötüyor.
Evet. Kullanışlı, ucuz bir ürün. Selfie stick.
Selfie stick. Abi bunlar gerekiyor.
Bunu ben aldım.
Bunları almamız gerekiyor.
Bir de böyle ben çok profesyonel çekim yapmıyorum ama yine de selfie çubuğu gibi bir şey değil, daha işlevsel bir şey istiyorum diyorsanız.
Almıyoruz.
Burada hem tutacağı da var.
Daha işlevsel bir şey derken.
Burada ayakta durması işlevsel bence.
Ha, anladım anladım abi.
Ve bu yükseltilebiliyordu. Oo, bu kadar. Böyle iyi bence, gayet yeterli. Ne diyorsun?
Bayağı uzunmuş bu ya Alperen.
Bir de bak burada da şey var. Çok uzun, fazla uzun. Bu kadara gerek yoktu.
Fazla uzun. Aynen.
Mesela burada tuşu var. Telefonla bağladım Bluetooth'la. Çekim işlemini de yapabiliyorsun. Gayet güzel.
<laughs> Yani bir tane selfie stick bu kadar da anlatılmaz kardeşim.
<laughs>
Para mı verdin bu marka sana? Ney bunun markası?
Ben para verdim ya.
Selfie stick markanın ismi bile yok yani.
<laughs>
Eyvallah. Güzel bir kutu açılımı devam ediyor arkadaşlar. En büyük kutulardan bir tanesi bu. Bunun içerisinde ne var çok merak ediyorum açıkçası.
Biraz prodüksiyonu ilgilendiren bir şeydi herhalde. Evet.
Abi evet, inanılmaz. Belki de en pahalı ürünlerden bir tanesi bu. Bu bir sıvı soğutucu arkadaşlar. İşlemciyi soğutmak için MSI tarafından geliştirilen gerçekten çok güçlü bir soğutucu diyebilirim. Üzerinde RGB fanları da var. Yan tarafa baktığımız zaman şöyle özelliklerini de sizlere hızlı bir şekilde şöyle göstereyim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Yine bu ürünün linki açıklama kısmında mevcut.
Bir ürünümüz daha var. Bir tarafı açık ama şöyle göstereyim.
Bu ne?
Masa.
Aa çok güzel ya. Biz kampa gideceğiz.
Evet.
Mesela 2 dakika deneyelim mi abi?
Deneyelim.
Ya bazıları nasıl oluyor biliyor musun? Masa as.
Nasıl yani?
Defolu geldi ya. Ya bu defo bizi bir tık üzebilir. Yakınlaş abi. Ya bu olmaz ya.
Aa.
Hani bunu biraz daha derinleştirip küllük niyetine belki <laughs> kullanılabilir ama.
Ya kıyıda köşede olsaydı çok göze batmazdı da.
Bir şey değil mi? Bak bunun kurulumu da çok basit. Hemen şöyle açıyorsun abi.
Şöyle üst taraf daha sağlam, ayaklar biraz daha ince gibi geldi bana.
Abi çok alçak gibi geldi bana ama.
Alt taraf esniyor biraz ya.
Evet. Bak esniyor abi.
Ama buraya çay koyacaksın, 2-3 yemek koyacaksın. Öyle düşünmek lazım.
Ya bu ne masası biliyor musun? Caddebostan'a gittin.
2 sandalye aldın.
İki sandalye aldım. Bir tane masa aldım. Bitti. Bu. Yani güzel.
Taşınabilir mi? Ha, burada mesela tek omza da asabilirsin şu şekilde. Güzel bence.
Aynen. O zaman bunu bir kenara bırakalım. Abi bu ne ya? Ya bu Alihan'ın gereksiz ürünlerinden bir tanesi değil mi abi? Abi numaram ifşa olmuş. Bunu da söyleyeyim.
Nereden bulmuşlar?
Abi Redmi Note 8 Pro alınır mı diye bir çocuk bir aydır yazıyor. Diyorum ki alınmaz. Ondan sonra abi şu alınır mı? Abi bu alınır mı? Dedim kardeşim bak bu benim özel numaram, şahsi numaram. Beni rahatsız etme. Ve bunun dışında arayanlar, arayanlar, arayanlar.
Yaymış mı her yere?
WhatsApp'tan engellim. Çocuğa birkaç defa cevap vermedim diye büyük ihtimalle Sitelerine numaramı dağıttı arkadaşlar.
Arayanlar ne diyor mesela? Seni arayanlar?
Abi arayanlar çok, yani o sitede olduğu için numaram çok da iyi şeyler söylemiyorlar haliyle.
Tanımayarak mı arıyor yani?
Abi inanılmaz, nasıl düşündün lan bu ürünü?
Arıyor. Oo, müthiş.
Nasıl düşündün bu ürünü? Çok mesela zaman harcadın mı bunun için?
Arkadaşlar tahmin edemezsiniz.
Mesai harcadın mı? Ben bunu elimi sürmem.
Bunu kullanmak için eğitim almam lazım benim.
Ben Mesnevi'den ders alabilirim bunun için.
Aa, altında fanı da var. Ama tip A girişli.
Oğlum ben bunu şey, hani eski tost makineleri olur ya, böyle şey demir döküm tost makineleri, ona benzettim.
<laughs> Ütü tost gibi böyle.
Aa, ütü tostu aynen. Tostçu Mahmut'a selamlar olsun.
Oraya bassana bir o tuşa.
Abi dünyanın, bak sana bir şey söyleyeyim, dünyanın en saçma ürünü abi. Ya şuna verdiğimiz paraya ben şu anda acıyorum. Abi Xiaomi'nin hoparlörünü almışız ya. Şöyle bir hoparlör var.
Çok küçük bir hoparlör bu arada.
Küçük ama etkili abi.
Denemek lazım.
Yani şey boyu önemli değil.
İyi dedin onu.
<laughs> Aynen, hani böyle bir durum söz konusu.
<laughs>
Ya yırtıyorum ben bunu ya.
Yırt yırt. O zaman bir Xiaomi ürünü de hemen yanına aynı şekilde verelim.
Bu ne kardeşim, Xiaomi bu videonun sponsoru mu ya?
Aa, tartının yanından çıkana bak.
Oha, ciddi misin ya? Ha, bu ikili geldi abi. Yani farklı bir ürün bu.
Emin misin?
Buna satın aldık biz, evet.
Belki jelibon gibi puan verelim diye vermiş.
Yok yok.
<laughs> M2 SSD zaten prodüksiyon ekibimize lazımdı. Bu yüzden bunu direkt olarak satın aldık. Bunu da kenara atalım.
Bluetooth hoparlörümüz bu şekilde arkadaşlar. Micro USB girişli. Üzerinde bir Xiaomi logosu var. Ne kadar bir ses çıkacak deneyeceğiz.
Bir de kaliteli olacak mı?
Sadece 4 metrekarelik bir alanı aydınlattığını söylemekte fayda var arkadaşlar ama ya evde olur abi.
<laughs> Evet.
Evde olur ama
Ses seviyesi çok fazla değil ama kalitesi iyi.
aynen. Caddebostan sahilde olur bu arada.
Aynen.
Kimseyi rahatsız etmezsiniz.
Ofistekiler kilosunu bilmediği için bir tane tartı aldık sanırım.
Evet. Bir tartımız var Xiaomi'nin. Yağ kilo endeksi falan filan öyle ayarları da varmış bunun. Bu arada kaliteli gözüküyor.
Aynen. Bir de bunu sanırım uygulamadan da kontrol edebiliyorduk.
Mesela dijital sayacı var mı üstünde? Bunun kalem pilini bulamadığımız için şu anda çalıştıramıyoruz. Ama güzel bir ürün olduğunu söyleyeyim. Bunu kullanacağız.
Samet, slime yaptın mı hiç?
Slime videoları izlerdim ya eskiden.
Burada bir slime var.
O telefonu temizlemek için abi bu arada. Ya bu nasıl bir ürün ya?
Klavye temizliğinde özellikle çok işe yarıyor.
Aa, abi bir şey söyleyeyim. Bir tutam ver, telefonu yapacağım. Hepsini çıkarma.
Tamam.
Bak şimdi bunu ne yapıyorlar biliyor musun? Alıyorsun. Şunu şöyle bak yapıştırıyorsun, tamam mı? Şöyle şöyle yapıyorsun, tamam mı?
Çok yapma. Fazla yaparsan <laughs> gidebilir.
Alıyorsun, çekiyorsun. Abi hiçbir şey yaramadı ki.
Ama klavye falan için daha kullanışlı olur. Şimdi o kadar toz yok ya yüzeysel olarak.
Ve kocaman bir slime alacaksın. Anıl'ın şu alnı var ya, alnı. Şöyle şlap diye bir yapıştıracaksın.
Bir tane dayı var ya, Mintax yapıştırıyor arabada kapıda. <laughs> Onun gibi alacağım atacağım böyle.
Şöyle yapıştırıyor ya.
Bir avuç Mintak alıyorsunuz böyle.
Araba airbag açıyor.
<laughs> Araba gerçekten airbag açıyor videoda ya. Şimdi son ürünlerden bir tanesi.
Termal macun.
Kesin Tolga abinin ürünlerinden bir tanesi.
Bu ne? Ha, spatulası.
Evet. O ne?
Termal macun işte bu kadar.
Ha, termal macun güzel. Burada da şöyle bir set var. Bakın şu sete biraz yakından bakın. Çünkü şu mavi aparat, hatta açayım şöyle göstereyim. Telefonun o aralarını açmak için kullanıyorlar ya bazen şöyle çıt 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 falan. Onun için geçerli. İşte şurada yine telefon araç gereçleri için bir şey var. Şöyle bir aparat var. Ya bu arkadaşlar telefonu söktüğünüz zaman, açtığınız zaman sadece telefon da değil, işte bilgisayar olabilir, farklı bir şey olabilir. Mesela şunu şöyle bastırıp vakumlayıp işte bir şeyi çekme gibi şeyler yapabilirsiniz.
Cam çıkartma mesela.
Aynen, cam çıkartma olabilir. İşte şöyle anakarttan bir parçayı alma gibi şeyler yapılabilir.
Soketleri falan çıkartabilirsiniz.
Aynen, bu böyle bir kit. Geldik videonun sonuna. Şurayı bir çeksene Faruk, gel yakınlaş, gel abi gel.
Aa, buradan başla.
Şu arka tarafı da çekmeni rica ediyorum. Arkadaşlar vaziyet bu şekilde. Faruk sen de gel, beraber kapatalım videoyu. Ortamıza gel.
Gel.
Emekçiler de burada. Hatta o tarafı da çek.
Buradan emekçilere bir alkış alalım.
Orayı da çek. Dur ben alayım. Şu anda kameranın arkasındaki arkadaşlarımızı da görüyorsunuz. Ben bu kaydı durduruyorum. Geldik videonun sonuna. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani burada 20 bin liraya yakın bir kutu açılışı yaptık sizlerle birlikte ve bu ürünleri satın almanız için açıklama kısmına bir link bırakıyoruz arkadaşlar. Link değil, linkler bırakıyoruz ve bunların çoğunun uygun fiyatlı olduğunu, indirimli olduğunu da lütfen unutmayın arkadaşlar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ürünler çok güzel, göz atın.
Sen niye böyle kaslı durmaya çalışıyorsun?
Kaslı değil abi, normal duruyorum şu anda.
Ya hayır.
Omuzlara bak
Bak
Hayır ama.
ya.
şöyle durmaya çalışıyorsun.
Hayır abi, böyle duruyorum ben şu anda sadece.
2 gün spor yaptı. İşte <laughs> durumlar bu şekilde. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.